Hepinize merhabalar dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Skyblock sunucu tanıtımlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süre sonra bir video çekimi daha yapıyorum. Maalesef araya vizeler girdi ve video çekimi biraz aksattım. Bundan kaynaklı. Şu an sunucudayım diye sorarsam MACESTİER'dayım. Yanında yeni keşfettim. Forum sayfalarından buldum aslında. Ve baktım biraz da güzel, güzel bir sunucu. Ortalama bir kitleye sahip ama gerçekten de eğlenceli. Sunucu biraz hard'la, emek Skyblock'la hard Skyblock karışımı gibi bir şey. Bence gayet tatlı olmuş. Kutu falan açtım, adamı falan oluşturdum. Bakındım böyle bir etrafa. Bugün sizlerle beraber nasıl yapacağım, nasıl konuşalım. Bugün sizlerle beraber Skyblock sunucu tanıtımı yapacağız kısaca. Hemen açalım, doğduğumuzda burada doğuyoruz hemen. Kurallar. Şuradan başlayalım. Küfür etmek, spam, hakaret, aşırı caps. Bunları yazımları durdurup bakabilirsiniz. Bir de burada da süreleri bulunuyor. Günlük ödül var. Ben aldım. Günlük kasa, 500 günlük bakiyesi. Bunlar da VIP'ler veya rank up'lar için. Burada ne yazıyormuş? Okuyamıyorum ki. Skyblock sunucusu adımı geliştir. Fasosu. Daha verimli oynayan için 1.20.4 sürümü kullanabilirsiniz. İsteyen strateji uygulasın. Ben 1.20.1'de oynuyorum. Asistanımız yok şu an. Pazar. Ha, bu ihale. Tamam. Burada da panelimiz var. Şöyle teker teker göstereyim. Onun dışında ne var? Burada en çok oynayan kişiler. Veri yokmuş daha. Teslimatçı orada bir tane teslimat görevi var. Onun dışında görevler var burada. Ada görevleri, kazıcı görevleri, çiftçi görevleri, avcı görevleri falan filan. Ada görevleri neymiş? Ada oluştur. Şunu yapmıştık biz. Davet ederiz yapmadık. Bir adaya katılmamı da yapmadık. Yaparız bunları da. Bunlar teker teker yapılacak şeyler. Ada yükseltmeleri. Bakalım bunlara. Jeneratör yükseltmesi. Nedir jeneratör yükseltmesi? Bakalım. Şu an bizim seviye 1. Nasıl? Ne istiyor ki için? 65.000 istiyor. Hay maşallah. Nasıl ayarısı? Ada büyüklüğü. Fasofiso. Şöyle bakalım teker teker. Ya benim o nedir şeyini açan yapıyor. Adamda çünkü bir şey var. Onu size göstereceğim. Ne çıkma şansını yükselt falan filan diyor. Burada normal sunucu marketi var. Bildiğiniz gibi görüyorsunuz zaten. Ben şu an şey yapacağım. Hangisi daha karlı? 0.3, 0.5. Bende Nether Wart var ama şey yok işte. Adını sen söyle. Kum falan koyamıyorum Nether açılmadığı için. Bu da kasadan düşmüştü. 0.4 bal kabağı.
0 7. O zaman bu balkabağı farmı yapılır ya. Sarar. Şimdi ben de bu sunucuda uzun süreli oynamayı düşünüyorum. Ondan kaynaklı bir yandan da sizlerle birlikte basıyoruz. Veya da düşündüm böyle, kusura bakmayın. Burada da değerli ada bloklarını gösteriyor adaya kaç yıl verdiğini. Netherite 7 seviye, Fener 10 seviye, Sünger de 5 seviye veriyormuş. Burada da asistanımız vardı. Aynen. Burada işte metin taşı var. Bir de kızgın taşmış bunun adı. İşte kırıldıktan sonra seviyeli bir şeyler veriyor. Burada arena var. Arena içine şu an girmeyelim. Ha, burası da kazıcı bölgesi. Burada birçok şey alabiliyorsunuz. Bakalım. Orada saat sabahın 4'ü, bundan kaynaklı biraz sessiz konuşuyorum, kusuruma bakmayın. Hani bu vakti ancak bugüne bulabildim. Ben kaynaklarım dedim biraz video çekeyim. Zamanla geçmiyor arkadaş. Yarın da dersim var zaten. Üniversiteye gideceğim. Burada ne var? Şurada da sıralamalar varmış. Şöyle gösterelim. Onun dışında başka bir şey var mı? Neyse birlikte bakalım hemen spawn'a. Biraz gezelim, bir göz atalım. Ne var ne yok anlamında. Ha, sistemler. Onu warp'la gidiyor, onu biliyorum. Burada bir şey var mı değil? Yok. Reisler koymamış şuraya şey. He, daha çok gezelim. Yok, burada da bir şey yok. O zaman sadece şu warp'lardan bakalım size gösterebileceğim ne var. Spam'ı gördük. AFK havuzu. Neymiş? AFK havuzu ödül kazanabilirsiniz falan filan diyor. PvP arenayı zaten yukarıdan gördük. Metin dışını gördük. Tamirciye gidelim bakalım. Orada neler varmış? Sen tamirci. Aha, buradaymış. Ne oluyor? Kırılmak üzere olan şeylere tıklıyormuşuz. Ve tamir edemezsiniz. Normal. Şimdi ayıktım. Orada kasalar var. Onları da göstereceğim. Bu arada bu sunucuda da oynayabilirim. Yani uzun süre sonra tekrardan bir oyun oynama isteği bende canlandı. Özellikle Minecraft gibi bir oyun oynama isteği canlandı. Bundan kaynaklı beraber oynayabiliriz. Yani gelmek istemez. Burada seri yapmamı isteyen olursa bana bildirirse çok sevinirim. Birçok kasamız var. Ben sunucuyu sevdim açıkçası. Kötü bir sunucu değil. Hani bir de gece vakti girdiğim için şu an pek de nasıl söyleyeyim, çoklu bakış açısıyla bir şey söylemiyorum ama genel olarak kendi başıma baktığım zaman gayet güzel bir sunucu. O zaman hemen adamıza da gidelim. Ada göstereyim. Şöyle şundan falan verdi. Şunları falan vermiş. Yani yaptım bunları. Bakalım şunları bir kıralım da.
Yine de birkaç tane şey kasalım ya. Ne olacak? Dur bakalım görevcide neyimiz vardı? Boş geçmeyelim, görevler yapalım. 128 40 taş kastında anamdan verecekmiş. Okey. Bakın ben de Allah Allah. Herhalde silin, herhalde buga girdi, anlamadım. Chest'imde bir şey vardı ve o silinmiş, şu an onun şaşkınlığını yaşıyorum. Şöyle. Tamam. Birazcık adamızı büyütelim. Ondan sonra zaten gerisi kolay. İlk bölümü biraz kısa tutacağım. Çünkü hem sunucu tanıtımı oldu hem de bir seri sevilirse sunucu bir seri başlangıcı yaparız. Ya benim görüşüm şahsen böyle. Şöyle hemen bir is level yazalım. 09. Okey. Bence kötü değil. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.